Efendim merhabalar. Bugün tamamen sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Yorumlayacağım bir konu yok. Soruları tasnif ettim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Buradan Özgür Özel'e de bir mesaj olsun. Soruların en az 3'te 1'i Özgür Özel'in performansı, CHP'nin durduğu yer, erken seçim ve muhalefet yapma tarzı ile alakalı. Ve parti içindeki iktidar tartışmalarıyla alakalı. Bu bir sinyal. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Demek ki insanlar çok bunalmış. CHP'den başka güçlü bir alternatif göremiyorlar ve CHP'den de çok daha üst seviye bir liderlik ve performans bekliyorlar. İlk soru şu, CHP sandıktan birinci parti çıkmasına rağmen gündemi neden etkili bir şekilde kullanamıyor? Genel başkanlar seviyesinde başka denklemler içinde olabilir mi? Parti içindeki tartışmalar genel başkanlık başka boyutlara evrilebilir mi? Gibi uzun bir soru var. Yani özetle şunu söylüyor. CHP neden yüksek seviyede performans gösterip çok daha etkili bir muhalefet yapıp zamanı iyi kullanıp açık ara birinci parti olmuyor ve erken seçimi kaçınılmaz kılmıyor? Arkadaşlar, sadece ben erken seçim istiyorum, erken seçim istiyorum diyerek erken seçim istenmez. Halkın önüne bir programla çıkarsın. Bakın, biz dış politikadaki doktrinlerimiz şu şekilde olacak. Önceliklerimiz bu olacak. Şu seviyede dış politika yaptığımız zaman Türkiye'ye yatırımlar gelecek, komşularla dış ticaretimiz artacak. Aktörler değiştiği için komşularla çok daha sıfırdan yepyeni bir krediyle ilişkiler kurabileceğiz. Bu iç pazara çok güçlü bir şekilde yansıyacak gibi böyle bir programı, yani CHP'nin iktidar yürüyüş programı gibi bir marka isimle lansmanını yapıp halkın kafasına onu çivi gibi çakıp oy oranınızı somut veriler üstünden yükseltip erken seçimi kaçınılmaz hale getirmeniz gerekiyor. CHP'nin kaçırdığı her gün, ıskaladığı her gün, dersini çalışmadığı, performansını artırmadığı her gün büyük bir kayıptır. Böyle görmesi gerekiyor. AKP şu anda neye oynuyor? Ben piyasalardan para toplayayım, bir erken baskın seçim olursa tekrar asgari ücretli emekliye para basacak bir elimde nakit olsun. Bir daha seçim kazanırım, bir 5 yıl daha çakarım, tutturdum, tutturdum, tutturamadım. Başka bir formülle seçmenin önüne gitmeye çalışırım. Planını oynamaya çalışıyor. Yani berbat bir plan olsa bile Erdoğan'ın yine A, B, C planları var ve bunların tamamı Türkiye ile alakalı planlar değil, kendisinin seçim kazanabilme opsiyonlarıyla alakalı planlar. Keşke Türkiye sadece şu gerçeği görebilse.
Bir sonraki soru, İmamoğlu belediye başkanlığını bırakıp CHP'nin başına geçerse ne olur? Benim bildiğim kadarıyla CHP Genel Başkanı olabilmek için İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan istifa etmek gerekmiyor. Daha önce hatırladığım kadarıyla Murat Karayalçın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı iken SHP'nin genel başkanıydı. Yanılıyor muyum? Yanılıyor olabilirim. Benim de ilk gençlik yıllarımdı. Bakmam lazım. Ama böyle bir opsiyonun gerekli olduğu kanaatinde değilim. Olmalı mı? Normal şartlarda olmasına gerek yok. Başkanlık sistemlerinde parti başkanlığı çok önemli değildir. Ama bu sorunun soruluyor oluşu bile Özgür Özel'e bir mesaj. Yani diyor ki biz daha üst perdeden siyaset yapan, dersine çalışan, somut donelerle seçmenin önüne gelip umut olan, etkin muhalefet yapan bir Özgür Özel istiyoruz. Yoksa neden genel başkan yeni seçilmiş zaten Özgür Özel? Neden genel başkanlık tartışmaları başlasın? Özgür Özel Doğu Perinçek çizgisine kaydığı ve Avrasyacı bir fikir yapısına sahip olduğu için muhalefet yapmıyor olabilir mi? Hayır, böyle düşünmek istemiyorum. Özgür Özel'in Avrasyacı çizgide olduğu kanaatinde değilim. Hele hele Perinçek çizgisinde olduğu kanaatinde hiç değilim. Buna katılmam mümkün değil. Ama şunu söylüyorsanız, geniş kitleleri kucaklayabilecek, örneğin İyi Parti'den de kopmuş olan merkez sağ tandanslı, seküler milliyetçi tabanı da kucaklayabilecek bir liderlik performansı sergilemesi gerekiyor derseniz buna daha fazla katılabilirim. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu görüşmesi bir kazan kazan stratejisi olabilir mi? Siyasi yasak gölgesinde sen beni destekle ben de seni destekleyeyim anlaşması olabilir mi? Sizin bahsettiğiniz gibi halka umut olabilirler mi diyor. Kılıçdaroğlu CHP'nin genel başkanıydı. İmamoğlu'nun davasının, siyasi yasak davasının açılacağı hafta Almanya seyahatini bir hafta önceye alarak o mahkemenin sonucunun açıklanma tarihiyle kesiştirip yurt dışına çıktı. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsam bu güven üstünden bir ilişki kurmak ve bir güç paylaşımı içine girmezdim. Yani Kılıçdaroğlu'nun önünde o şans vardı. Maalesef o şansı etkin bir şekilde kullanmadı. Özgür Özel emanetçi gibi duruyor. Yakın zamanda İmamoğlu veya Mansur Yavaş'tan biri partinin başına geçer mi? En sondan başlayalım. Mansur Yavaş partinin başına geçmez. Mansur Yavaş bir CHP'li değil. Mansur Yavaş bir ülkücü. Bu bir. İkincisi, daha önce sormamız gereken soru var.
Ekrem İmamoğlu değişim hareketini başlatmış olmasına rağmen partinin başına geçmek için niçin hamle yapmadı? Tamamen İstanbul'a konsantre olmak istedi diyebilirsiniz. Bu mantıklı ve makul bir izah da olabilir. O zaman Özgür Özel çözümüyle sahaya inildiyse ve arada bu kadar kötü bir güven ilişkisi varsa neden Özgür Özel'le sahaya inildi sorusu sorulabilir. Bakın, bu kadar erken genel başkanlık tartışması CHP için çok mantıklı değil, karşılığı olan bir şey de değil. Sürekli genel başkan değiştirmek seçmene olumsuz bir şey verebilir, sinyal verebilir. Ben Özgür Özel'in yerinde olsam, burada bunu birkaç kere tekrarladım. CHP'ye konsantre olurdum, partiye konsantre olurdum ve adaylıkla alakam olmadığını deklare ederdim dedim. Dün Özgür Özel bunu deklare etti. Teknik direktör çok iyi diye penaltı atmaz, en iyi penaltıcıya penaltı attırır, ben aday olmayacağım dedi. Bakın bu çok iyi bir çıkış. Birkaç yayındır bu çıkışın olması gerektiğinin altını çiziyorduk. Dikkatli izleyicilerimiz o çıkışı görünce bana ulaşmayı tercih ettiler. Yani bunu burada dillendirmiştik diye. Özgür Özel'in değişmesinin çözüm olduğunu düşünmüyorum. Özgür Özel'in kuşatıcı, kapsayıcı, daha geniş kitlelere hitap eden, dersine iyi çalışmış bir genel başkan çizgisinde CHP'nin çizgisini daha da yukarı taşıması gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar erken genel başkan değişikliği CHP'ye zarar verebilir. CHP köklü bir parti, genel başkan sayısının bir sene içinde 3-5 kere değişmesi seçmene güven vermez. Ama Özgür Özel dümeni öyle bir yere kırdı ki, yani biz bilmiyoruz onu. Çaresiz bir şekilde parti içindeki muhalefet arayış içine geçti gibi bir fotoğraf görülmeye başlıyor. Yani benim endişe ettiğim şey şu, size dillendirdiğim senaryo, Özgür Özel'in başbakan olabileceği, Erdoğan'ın sembolik cumhurbaşkanı olabileceği, bir iki sene sonra Başbakanlığın AKP ile koalisyon yapma neticesinde bir AKP'liye devredileceği bir formül tartışılıyor ve Özgür Özel'in önüne somut bir şekilde koyuluyorsa net söyleyelim, bu CHP'yi karpuz gibi ortadan ikiye ayırır. İdealist çizgide siyaset yapanlar isyan bayrağını açar. Bunu tartıştığım siyaset bilimci arkadaşlar bana şu soruyu soruyor. Bu senaryoda bir eksik yok mu? CHP tabanı böyle bir senaryoyu neden kabul etsin? Tam da Cumhurbaşkanlığını kazanma aşamasına geldikleri için. Şundan dolayı Erdoğan Türkiye'yi Venezuela yapmakla tehdit eder.
Özgür Özel de tabanına der ki sokaklarda çıkıp çatışacak mısınız yoksa bir safe exit, güvenli bir çıkış yolu bunu açalım. Biz başbakanlığı alalım ve kademeli olarak ülkeyi normalleştirelim mi tercih edeceksiniz? Bakın bu Türkiye'nin gündemine gelebilir. Venezuela, Türkiye'yi Venezuela yapmakla tehdit edip parlamenter sisteme geçip güç paylaşımı ile birlikte bir yumuşak, yumuşak geçişe kitleleri razı edelim senaryosu Türkiye'nin gündemine gelebilir. Ve ben de açıkçası hangisinin şu anda daha hayırlı olabileceğini kestirebilecek noktada değilim. Zira devlet içinde kaç farklı güç yapısı var? Dengeler nerede duruyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tamamına AKP ve Erdoğan hükmedebiliyor mu? Bunları bilmiyorum. Bunları bilmediğim için de komplo teorileri yazıp size senaryolar dayatmıyorum. Ben sadece Erdoğan'ın zihnini okuyabildiğimi düşünüyorum. Erdoğan'ın hayalindeki çıkış noktası 1. Başkanlığı kazanabilmek. 2. Kazanamıyorsam kaybetmeyeyim. Her şeyi kazanamıyorsam her şeyi kaybetmeyeyim ve daha güvenli bir çıkışla gücü paylaşayım. Benim 22 yılda kurduğum devlet içinde CHP'ye şöyle küçücük bir oyuncak, oyun alanı vereyim. Onlar orada başbakanlık ve birkaç bakanlıkla oynarken ben yine devlette hem korunaklı, sarayımda hem güvenlikli bir şekilde yoluma devam edeyim. Hayalinin ve kafasındaki yol haritasının bu olduğunu düşünüyorum. Erdoğan'ı artık tanıdığımı ve onun neler düşünüp neler yapabileceğini okuduğumu düşünüyorum. Evet, sizlerden gelen soruların küçük bir bölümünü yanıtlayabildim. Yine lafı yayarak derinlemesine analiz yapmaya çalıştım. Yarın sizlerden gelen soruları biraz daha tempolu yorumlayıp büyük bir kısmını bitirmeye çalışacağım. Bir sonraki cevaplıyorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.